Seni saklayacağım inan yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Sen kalacaksın, kimse bilmeyecek ve, ve kimseler görmeyecek seni. Yaşayacaksın gözlerimde. Sen göreceksin, duyacaksın parıldayan bir sevi sıcaklığı. Uyuyacak, uyanacaksın. Bakacaksın, benzemiyor gelen günler geçenlere. Dalacaksın. Bir seviyi anlamak bir yaşam harcamaktır. Harcayacaksın. Seni yaşayacağım, anlatılmaz. Yaşayacağım gözlerimde, gözlerimde saklayacağım. Bir gün tam anlatmaya bakacaksın, gözlerimi kapayacağım. Anlayacaksın.